Arkadaşlar, Show TV'ye hoş geldiniz. Ya ben arkadaşım Barbie'yi bekliyordum da ama hala gelmedi. Siz Barbie'yi gördünüz mü? Acaba ne zaman gelir? Of. Ben geldim Defne. Ne oldu? Sorun mu var? Ya seni üzmek ama senin için bir ev buldum. Onu da satıcı kendimiz yapmamızı istedi. O yüzden beraber yapalım mı? Ay peki. Hani nerede? Dur ben seni götüreyim. Getireyim. Böyle. İşte burada. Hop. Hop şöyle. Hadi evimiz. Ha?
Çabuk ver.
Anne. Bay bay arkadaşlar. Bu kadardı videomuz.